Hocam bir soru daha var. Kısaca cevap verebilirsiniz. Yatsı namazından sonra bir dinleyicimiz geçenlerde bir şey anlatmıştı hocam diyor. E, ne okuyup diyor yatmak lazım diyor. Na, nasıl hareket etmek lazım? Yok. Yatarken okunacak şeyler İsmail kitabında var. E, ayrıca bir şey okumana gerek yok. Ama herkese yatmadan önce Yasin ve e, Tebarek okurursa, Seyyidi Suresi okunursa, yapabilirse tavsiye edilmiştir. Yatmadan önce. On li ilafi diye bir şey söylediniz mi? daha önce öyle bir şey değil de ben hatırlamıyorum dedi. Hani korkulu yok. yerlerde belki o korkulu yerlerde 11 ilafi okunur. Yatarken tabii yok. Oku, Okuyanı da zarar olmaz. Yattığın zaman, yatağa girdiğin zaman işte şeyde İslam hakkında daha önceki bir şeyde mesela 3 defa istiğfar, 10 defa la havle. ondan sonra Ayetel Kürsi. Üç ihlas, fatiha, felak ve nas. sıra böyle. Orada sıra karışık. Böyle okunacak. E, arkasına da aynı şekilde inatayna. Veya da bunlar baştan okuyorsun. E, özür dilerim. E, ayet el kürsi. E, ondan sonra. Üç ihlas, üç ilas, bir fatiha. fatiha, felak nas. E, arkasına e, tabi birer tane. Arkasına e, üç defa istiğfar veya beş defa. On defa da la havle okuyorsun. En sonunda da Kevser suresini okuyorsun. Ya Rabbi beni sabah namazına kaldır diye dua ediyorsun. ya bitti bu kadar. E peki uyku gelmedi. hemen abiler buyururlardı. La ilahe illallah söyle. E, çünkü uyku gelmediği zamanlarda kafana bir şey takılır. O takıldığı şeyi kafanda çözmeye çalışıyorsun. Ama yani hem dilinle hem kalbinle la ilahe illallah, la ilahe illallah deyince o kafandaki e, proje, kurgu bozuluyor. Neresinde kaldı? Yani. <laughs> i̇nada başlıyorsun. <laughs> İkin ucunu kaçırıyorsun. En sonunda nefis diyor ki Yok diyor, bu adamla bir şey olmaz diyor. Çekiyor korkuyor. E çekince sen de rahatlıyorsun uyuyup kalıyorsun. Uyuyunca <laughs> kadar devam edilebiliyor efendim. Ama o 11. büyük korkulu yerler gidildiği zaman İmam-ı Rabbani Hazretleri Kudüs'e şeyde bildiriyor. Söyleyiver e mektubatında da anlatıyor. Hmm. Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi hani saatte Birliği kitabını onu almış. E ona hmm. niyet etmeli. Efendim e Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.